Okula gitmiyor musun?
Yok, ben okula gitmiyorum. Maddi durumumuz olmadığından babam beni okula gönderemiyor. Okul parası da istiyor. Ben de Kap Endüstri'ye gidiyorum. Servis tutmak mecburundayız. Servis parası da yok. Okul uzak. Ortada kalmış işte.
Kaça gidiyorsun?
Lise 1.
İsmini sen?
Veysel Dikeç.
Vallahi anlatacağım şu, görüyorsunuz halimizi. Parkın ortasına evi yıkmışım. Yani şimdi ben çaresiz durumda böyle bekliyorum yani. Bir devletin bir yetkili bir bize el uzatmasını bekliyorum yani. Bu saatten sonra ne yapacağımı bilmiyorum artık.
Kaç gündür buradasın?
20 yıldır evliyim, 20 yıldır da kiracıyım ben yani. Bir ev sahibi olamadım.
Kaç gündür parkta yatıyorsun?
Düneyinden beri işte, düneyin getirdik, parkta yatırdık. Daha bakın kaç gün kalacağız burada yani. Artık devletin bir el uzatmasını istiyorum ben. Eşyalarımın yarısı da bir ev sahibinde rehin bırakmışım yani. Yataklarımın çoğu hepsi orada. Diğer eşyalarım, bana lazım olan yataklarımız. Ondan sonra 400 milyon için 2 senedir ev eşyamı tutmuşlar benim. Yani 400 milyonu ben bir türlü denkleştirip de adama veremedim yani ben. O yüzden eşyamı tutmuş kendisi.
Peki siz bu çocuklar okula gitmiyor mu?
Çocuklar okula gidiyor. 5 tanesi, 6 tanesi de okula gidiyor. Yalnız okula şöyle gidemiyor. Kimi okulu uzak, servis parası yok diye geçen sene gönderemedim bu kızı. Bu oğlan da, bunun da okulu uzak, bu sene de gönderemedim. Diğerleri gidiyor, ben de şu an tarlaya getirdiğim için hiçbiri gitmiyor şu an okula. Gönderemiyorum yani okula. Gitseler bile daha önceki evde gidiyorlardı, aç gidiyorlardı, parasız, harçlıksız gidiyorlardı. Öyle de okumak dersen, yani bu 2 senedir sınıfta kaldılar bunlar. Yoksa şimdi liseyi bitirmişlerdi bunlar. O yüzden gönderemedim ben okula.
Evet.
Gel bu tarafa Orhan, Muhammed. Gel oğlum, gel. Gel oğlum, gel.